Final işte.
It's my campaign.
Aha evet evet.
<clears throat> Hemen yayını başlatalım. Videoya bakayım. Kanka sesimizi alıyorlar.
Başladı mı?
Başladı şu anda.
Ha. Ee, herkese merhaba. <laughs> En son şeyi kovalıyordu. Sad Aldin'i.
S C'ye bas.
Sad Aldin. <laughs> Evet hoş geldiniz ya.
Evet şu an konuk Erenhan yine iftara doğru.
Ee, gene konuk konuk beni iftara bekliyoruz, iftar artık.
Tamam. Ses çok iyi.
Açlıktan olduğu kadarıyla
Kanka iftara bayram, iftarın son iftar günü.
son iftar, hatta yarın da tutabiliriz, neden olmasın.
Yarın bayram oğlum, artık bayramlaşmaya gideceğiz.
<laughs> Olsun, bayramda da tutmak ne ne kaç şey sevaptır, kaç yıllık sevap var var.
Yok oğlum, bayram tutmak yok ki.
Arefe'de tut.
Öyle bir şey yok oğlum.
Var mı? Nasıl ya? <laughs>
Aa! En son onları koşturuyorduk, ananı sikeyim.
Aa, sikim bitti ya. <laughs> Sen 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 bitti.
Aa! Aa! Abi öldürsene.
Buna koyayım. Geldiler, geliyorlar, geliyorlar. Cody Crybabies. <laughs> Oha, hazırlar direkt.
<laughs> Hazır bekliyorlar ya.
<laughs> Ananı sikeyim. Kapıyı açacak biri şimdi ha, öyle hatırlıyorum.
Az siktir.
Ya burada kalmıştım şey.
Evet. Şu an oyunu bitirmeye oynuyoruz ya.
Aa.
Artık bir şey kalmadı zaten. Mother Mother da öldü.
Oo.
Mother öldü. Şu an Voodoo ekibi geliyor değil mi? Şu an Voodoo geliyor. Aa!
Oha amına koyayım, ne oluyor lan?
Nereden sıktı lan o?
Fener yok değil mi? Bunun arkasında abi, görmüyor musun?
Feneri göremiyorum ki ama.
<laughs> Görmüyor musun? Uçak çarptı amına koyayım.
Vallahi.
Görmedim mi, uçak çarptı amına. Yok yok. Yok.
Fireball. Lan ateş mi da? Bayrama giriyoruz lan. <laughs> Aa!
<laughs> Bayram yaramaz. <laughs>
Aa!
Artık söyledim ismini.
Aa!
Yine öldü amına koyayım ya.
<laughs> Bayrama yaramaz giriyoruz.
Ha bu oyunu bitirdi abi. Yeter artık. Bak.
Bir korku filmi çekelim. Korku filmi diyorum. Korku yayını çekelim.
Bak bitsin. <laughs> Bitsin.
Oyun geçen yılbaşından önceden beri var.
Harbi amına kaç? üç ay oldu. <laughs> dört ay oldu lan, dört ay.
Tamam. Ezberledim ya.
Gel lan burada mermi doldurak. Salak ya, burada bekliyor. Buglarını buldum. Tamam. Tamam. Kim? Atla bakayım. O televizyon. <laughs> Oha patlattı. Heh. Aa bizimkiler geliyor.
Tango son deck.
Bizimkiler geliyor. Aa lan! Cabbar.
Yakala.
Yakala piç kurusunu. Yakala haini yakala.
Öldür onu.
Gel buraya gel. Gel orospu çocuğu gel buraya. Aç kapıyı. Neredesin lan?
Heh.
Şerefsiz ya, Mother'ı vurmuştu. Vur amına koyayım. Amına koyayım. Ay ay yapma.
Amına, aa, vurma. Aa! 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 Aa sikim. Ah! Oh! Ah!
Orospu çocuğu. Yemin ediyorum ben rahatlıyorum ya döverken.
Ah! Aa! Ananı sikeyim senin. <laughs> Vurma orospu çocuğu. Aa! Aa! Oh! <laughs> Burnum. <laughs> Vurursan anneni öldü bil.
Go ahead.
Ananı sikerim.
I'm going to save your friend.
<laughs>
Yavşak. Öldür gene lan. Ya burada pressure'ı görüyor işte.
What the fuck?
What the fuck? <laughs>
Hı.